Evet arkadaşlar, bugün farklı bir konuyla giriş yapıyorum. O da şöyle, raporlama sistemine giriyorum. Buraya geldiğimde şöyle bir tablom var benim. Öncelikle şu anda tam raporlama sisteminde dört bin bana ulaştım. Ufak buradayken bir detay aktaracağım size. Buraya bir güncelleme attılar. Gördüğünüz hale döndü burası. Recent Accuracy yazdığı, yani buradaki video doğruluk oranı gibi düşünün. Daha önceki videolarımda şuraya dikkat ederseniz burada günlük inceleme sayım var. İşte yirmi beşe düşmüştü, otuza çıkmıştı. yirmiden yirmi beş otuz şeklinde gidiyordu. Şöyle bir durum varmış. Video doğruluk oranı önceki, e, sistemde yüzdelik olarak yazıyordu. Yüzdelik oranı yetmiş beşin altına indiğinde yirmi video izliyorsunuz. yetmiş beşten seksen beşe kadar yirmi beş video izliyorsunuz. seksen beşten yüze kadar otuz video şeklinde inceleme yapıyorsunuz. Bu tamamen benim kanalımdan alıntıladığım, e, bir ekran resmi. bin iki yüz doksan altı ban videom var benim. bir Ocak iki bin yirmi üç tarihinde yayınladım. Zaten izlerseniz anlarsınız da. Orada, e, toplam inceleme gün sayısı dokuz yüz kırk dokuz gün olarak gözüküyor. Bunu zaten, e, kanıt olması için gösteriyorum size. Benim şu anda toplam, e, bugün yirmi altı Ocak iki bin yirmi dört. Bugüne kadar burada yazması gereken sayı bin üç yüz kırk olması lazım. Yani bin üç yüz kırk gündür ben müfettişim. Burada böyle bir hata var. Burada fark ederler mi bilmiyorum. Görüyorsunuz zaten, biliyorsunuz. Şöyle benim şu ana kadar sekiz bin tane, eee, doğru kararım var. on bini yakında alırım tahminim. dört bin penaltım var. Ve şurada gördüğünüz gibi inceleme doğruluk oranlarının hepsini aldım ben. En sonuncusunu, eee, iki bin yirmi üçün Kasım ayının yirmi altısında almışım. Ve işin zaten en acı tarafı, bakın benim <laughs> şuraya takıntım var. Tıklıyorum, bakın hala benim Eagle erişimim yok. Geri dönüyorum profilime. Türkiye'deki takip edebildiğim en yüksek ban sayısı bende. En yüksek ban sayısı, ama şu tabloya bakın. Bu gerçekten artık rezillik boyutuna vardı. Daha da başka bir şey söylemiyorum.
Şöyle bir şey göstereceğim. Bakın. Şu an üç bin iki yüz altmış beş banım oldu benim. Ee, ban sayım benim bu şekilde artıyor daha video incelemediğim halde. Şimdi ben bu noktada kaydı durduracağım. otuz tane video izleyeceğim. Buradaki sayı değişirken size göstereceğim. Bir önceki videomda söylemiştim. Ee, en son P U B G Mobile yetkileri izlemiyor diye biz ban atıyoruz diye onu da size göstermiş olacağım. Şu an, e, otuz videomun otuzunu da inceledim. Şimdi canlı size gösterebileyim diye zaten o aralıkta hiç kayıt almadım. Bakın kapatıyorum. üç bin iki yüz yetmiş banım oldu şu an. Total doğru kararım da arttı gördüğünüz gibi. Değinmek istediğim bu. Ben de şahsen bir tane P U B G Mobile yetkilisinin çıkıp benim sonuçlarımı inceleyip ona göre karar vermesini istiyorum ama maalesef öyle bir durum yok. Bunu örnek olsun diye gösterdim size. Bu partta bir bug'dan size bilgi vereceğim. Yavaş çekimde gösteriyorum. Baygın adama hit vuruyorum. üç yüz on iki metreden. Bu aynı maçın, e, istatistikleri. Şurada bir kurşun atmışım. Adama kolundan vurmuşum. Ee, üç yüz on iki metreden bir atış yapıyorum zaten. Gördüğünüz gibi bir hit vurduğum burada da yazıyor. Ancak hiçbir hasar yazmamış. Bu oyunun daha düzeltemedikleri çok acayip bir saçmalığı diyorum. Ee, siz de yaşamışsınızdır zaten. Baygın adama A V M ya da A M R atıyorsunuz. Adam finish olmuyor. Çok saçma bir durum. İnşallah düzeltirler diyorum. Bu videoda ultra bir hile izleyeceksiniz. Gerçekten ultra bir hile. Adam gördüğünüz gibi yüzde yüz kritik vuruyor attığı mermilerde. Bu noktada gördüğünüz gibi adamın karakteri havada süzülüyor. Uçma hilesi dedikleri bir şey bu. Gördüğünüz gibi Uzi ile bile yüzde yüz kritik vuruyor adam.